Merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bir fare kapanı yapacağız. Farelere zarar vermeden onları yakalayıp dışarı salacağız. Doğaya, evimizdeki, iş yerimizdeki farelerden nasıl kurtulabiliriz onlara zarar vermeden, hem bize faydalı olsun hem onlara faydalı olsun diye bir fare kapanı yapacağız. Bunu pet şişeden yapacağız. Gördüğünüz gibi elimde bir tane kola şişesi var. Pet şişe boşaltılmış. Şu taraftan iki tane delik açılmış karşılıklı paralel bir şekilde. Şuradan. Ondan sonra elimizde bir takoz var. Şurası oyuntulmuş. Bakın burayı oyduk şöyle. Şöyle oyulmuş. Evet. Ondan sonra elimizde bir tane kola şişesinin ayakta durabilmesi için ve dengede tahterevalli görevini görebilmesi için böyle bir demirden, alüminyum çubuktan şöyle bir şekil yaptık. Bu bir şeydir. Merdivenlerde kullanılan şeyler var. Kırmızı halılar var ya, plastik. Bunların hani kaymaması için kullanılan çıtalardı. Onların fazlası vardı. Onlardan bunu yaptık. Yani elimizdeki malzemelerden mümkün olduğunca yapmaya çalıştık. Dışarıdan herhangi bir malzeme almadan. Bu da bir kontoplak parçası. Şu şekilde uygun yerlerinden delikler açmışım. Şuradan, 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 şuradan daha. Şuralardan şey yapacağız. Plastik kelepçeyle bağlayacağız. Ondan sonra elimde şöyle gördüğünüz 4 tane plastik kelepçe var. Bunları kullanacağım. Yan keskin var. Şu şekilde plastik kelepçeleri kesmek için. Elimde o Japon yapıştırıcı var. Şunu gördüğünüz gibi bunu kullanacağım. Bunu da tahtaya yapıştırmak için, şuraya yapıştırmak için kullanacağım. Evet, şimdi başlıyorum. Öncelikle bir çıta bulup bu şekilde ayarlıyorsunuz. Daha doğrusu ben bayağı uğraştım bunun için. Bu malzemeleri tam denk getirip size öyle sunmak için sunmaya çalıştım. Umarım faydalı bir video olur. Siz de bundan faydalanırsınız. Öncelikle şöyle bunu yerleştiriyorum. Burası ön taraf. Takozun geldiği yer bu taraf. Şimdi bu deliklerden plastik kelepçemi geçiriyorum. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle geçirdim. Alttan çıkarıyorum.
Üstten bağlarsanız altı dengeli durabilmesi için. Önce hafif bir bağlıyorum. Birinci kelepçem. Ondan sonra ikinci, evet, bu da ikinci kelepçem. Şöyle. Şimdi buraya bağlıyorum. Yan tarafı bağlıyorum. Evet. Şu şekilde. Şunu da bağlıyorum. Evet. Şimdi buradan biraz sıkayım. Evet. Şimdi buradan iyice sıkıyorum. Buradan da iyice sıkıyorum. Buradan da. Evet. Şimdi kesiyorum. Evet. Şimdi <coughs> evet. Gördüğünüz gibi bunu yapıştırdım. Bakın. Çok güzel, gayet güzel oldu. Şimdi geldi buna kola şişesini geçirmeye. Kola şişesini tam ortadan deliyoruz. Dengeli bir şekilde olabilmesi için. Şuradan geçiriyorum. Evet. Şuradan geçirdim. Evet arkadaşlar bakın. Şu şekilde sallanıyor. Şu şekilde. Şu şekilde. Şimdi biz buraya yem attığımız zaman bu tarafa, bu taraf böyle kalkacak. Fare içine girdikten sonra yemi yemeye çalışacak. Ondan sonra yemi yedikten sonra dışarı çıkmaya çalışacak. Dışarı gelirken kapan kilitlenecek ve fare dışarı çıkamayacak. Biz de fareyi alıp dışarı serbest bırakacağız.
Şimdi bu takoz, burada kullanacağınız takoz farenin kemiremeyeceği bir şey olsun. Fare kemirip dışarı çıkamayacağı bir şey olsun. Metal olursa daha iyi olur. Şimdi bunu da şöyle göstereyim ben. Şöyle yapayım. Şu şekilde. Aha. Siz illa böyle bir takoz kullanmanız gerekmiyor. Sizin elinizde ne varsa o tarz bir şey kullanabilirsiniz. Evet. Şöyle geldik. Evet. Şöyle serbest hareket edebilecek şekilde, çıkabilecek şekilde ayarlıyoruz. Ve bunu şöyle ayarımızı yaptıktan sonra bakın şu şekilde fare dışarı çıkamıyor. Evet. Bunu zorlasa da çıkamaz. Bakın. Sert olduğu için biraz daha ayarlayayım. Fare yemi yiyecek. Yedikten sonra şöyle. Evet. Evet, ayarını yaptıktan sonra bunu alttan çivileyebilirsiniz de. Biz şunu deneyeceğiz. Bakalım. Yapıştırıcıyı deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, yapıştırıcımız biraz kilitlenmiş, onu açmaya uğraştım. Şimdi bunu buraya hafiften dökelim. Bu kapağı arızalanmış. Onun için şöyle kullanacağım.
Şimdi bu yapıştıktan sonra alttan çivileyeceğim bunun yeri kaymasın diye. Önce bir sabitliyorum. Evet, şöyle buraya yapıştırıcıyı iyice yedirdim. Japon yapıştırıcısı. Şuraya da mümkün olduğunda şöyle alıyorum. Bunun normalde ucu var. Ucu yapıştığı için çıkmıyor. Evet. Şöyle aldım. Onu kapatıyorum. Yerimize yapışmadan. Evet. Şunu böyle koyuyoruz. Kurusun, çöpe atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hop. Şimdi ben bunun içine bir yem atacağım. Onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, yapıştırıcım kuruduktan sonra ben şimdi burayı çivilerle destekledim. Şöyle 4 tane çiviyle. Bu yerinden kaymaması için. Şimdi benzer kapanlar olabilir. Buradaki bakın şu benim bu böyle kullanmamın nedeni bu esnetebilir. İleride bu şişe küçük olur, büyük olur. Ona göre bunu ayarlayabilirsiniz. Daha şöyle mesela geniş mi geldi, dar mı geldi, sıkı mı geldi? Buradan ayarını yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, fare kapanı videom böyle arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Şuna bir de bir yem atayım. Şöyle bir bisküvi var arkadaşlar, kremalı. Bunu atacağım içine. Bakalım. Şöyle dökmeden. Evet. Biliyorsunuz farelerin kafasının girdiği yere her yeri girer. O yüzden fareler buna girmekte zorlanmazlar. Şu şekilde. Evet. Tadı da iyiymiş. Fare için ziyafet hazırlıyoruz. Evet.
Evet. Şimdi bunu kurduğunuz yere de bir tane takoz gibi bir şey koyun dibine ki şuraya fare yetişebilsin. Şuraya şu bardak, mesela bardak gibi bir şey olabilir. Şöyle fare girdi içine. Ondan sonra şöyle giriyor ya bakın. Fare yeme geldi, yemini yedi. Hop. Geldi buraya, çıkmaya çalıştı. Buraya gelince hop kapanıyor. Buraya geliyor bir daha. Tam buraya gelecek, çıkacak, hop kapanıyor. Evet arkadaşlar, fare kapanımız böyle. İnşallah yararlı bir video olmuştur. Fareyi yakalarsak bununla onu da sizinle paylaşmaya çalışacağım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum.